Arkadaşlar şimdi Sivas'ta başka bir çiftliğe geldik. Şahıs. Oğlum. Dur bakayım.
Biraz şu ışığa doğru açılın siz.
Eski köpek ırklarından. Gel. Gel oğlum, gel gel gel.
2 yaşında.
Ha?
2 yaşında tam 1 metre.
Genç daha. Tam bir.
1 metre tam.
Maşallah.
Sert bir hayvan. Güzel bir hayvan. Güzel bir hayvan.
Maşallah.
Yok baba güzel abi.
Yavru baba bu he abi.
Ha, bak.
Anne burada değil mi?
Anne burada, anne burada.
Hı.
Anne burada.
Güzel.
Gördün mü köpeği?
Güzel güzel maşallah. Benim de var.
Bunlar böyle mi?
6 tane de benim var. He?
Böyle mi?
Bunun boylarda bir tane vardı, verdim abi. Ayaklar bozuldu çünkü zincirde bizim.
He, yok bunun fiziği, basarları dört dört.
Bak bu basarlar bozulmamış. Bizim bozuldu basarlar.
Dört dört. 17 aylık.
Maşallah.
Oğlum.
Agresif, hareketli köpek ya.
<laughs> Elik daha.
Atik. Belli belli.
Oğlum. Oğlum.
Oğlum. <laughs> Dur oğlum, dur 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 dur. Peki abi bu kangal mı Anadolu çoban mı? İçerideki.
Kanka.
İçerideki.
Ben de
Sakin.
oğlum.
Her şey. Kanka bundan da bizim var lan 2 tane.
Fazla küçük olmuş.
Abi bizde yükseği vardı ama ya.
O yüksekleri var ya, vurdu falan boğuyor biliyor musun?
Allah Allah.
He, ben videolarını izledim.
Çok çok yüksekti bizdeki.
Bunlar evde işlikten besliyor ya. Bunlar farklı kurt köpeği. Ama av köpeği.
Her şey var ya abi de.
Var var.
Uf soğuk.
Hakan abi çok şeydir yani.
Bakayım yine gel.
Getirebilirsin, gelirse bu.
Basar var bak köpekte. Sağlam basar var köpekte. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel.
Bak bakayım. Manken manken.
Ya güzel.
Evet. Oğlum, oğlum.
Gel oğlum gel.
Maşallah.
Adamcı yok herhalde bunlarda.
He?
Adamcılık yok.
Yok. Hiç el vurdurmaz.
Evet, bu
Hakan abi.
Hiç el vurdurmaz.
Şahan dedi bu ha.
Bak çekindiğinden bilmiyor musun?
He.
biraz çekingen aynı.
Bunların ırkı böyle.
O zaman
Hmm.
Davarda hiç kimse buna el vuramaz.
bunların
Bunun tasmasını tutamaz.
Hmm. Peki abi bunları hiç sürüye falan gönderiyorsunuz mu?
Oğlum. Oo.
Yani gidiyorlar.
He canım.
Ha, güzel.
Sizden şimdi çekindi.
Gel gel tamam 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 tamam.
Belli. Bak şimdi kalksın da bir bak. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Gel.
O çok yüksek olan var ya.
Dur dur kızım gel.
Bak dişiyi gördün mü? Kangalım diye bas bas bağırıyor.
Aynen.
Gördün mü dişiyi? Bak hamile, ağır hamile.
Gel kızım.
Bir hafta 10 günü var.
Şu şimdi abi.
Bu da aynı bak.
Şimdi eskiden insanlar bizim bölgeyi söyleyeyim sana abi.
Hı.
Kangal ne biliyorlar biliyor musun? Ağzı büyük, kafası büyük, işte böyle görkemli.
Evet. Alakası yok.
Ama bil bak.
Böyle Japon gibi olacak.
Japon gibi ağız incelecek.
Aynen.
Kafaya göre incelecek. Ama herhalde yavru kalabalık he.
Zannetme. Şimdilikler değil. Şu gürekler var ya bu yapıyorlar. Onları ben almıyorum. Aslına bakarsan şey. Bunlar kaç günlük?
Senin beğendiğin mi dönüm?
Bugün 30 günlük oldular.
Aşıları falan filan var mı abi?
Aşılar şimdi başlıyor. Şimdiden sonra bütün parazitleri, iç dış parazitleri falan yapıldı. Bundan sonra aşı takvimi günleri doldurmadı.
Şuna bak ya.
Siz yaptıracaksınız.
Buz.
Onu mu istiyorsun?
Hmm. O diğeri neredeydi abi? O da o değil mi?
Arkadaki.
Gelsin tamam şöyle. Git kızım. Bakın gözümüzde.
O da güzel kanka.
Ha?
Büyür de ya, büyür, onda sıkıntı olmaz.
Hmm.
Bak ama bu dediği gibi bu şey olur böyle, nasıl diyeyim?
Ha?
Hareketli.
Ha.
O çok, ben sana diyorum ya bak.
O da güzel.
Çakar çak.
Siz kabalığına aldanmayın.
Yok bir kapalı abi, bazı kabalar eriyor gitmiyor.
Bak o var ya, o acayip bir
O kabadayı bak kanka.
köpek olur. Acayip bir köpek olur.
O seni bekliyor herhalde kanka.
O bizi bekliyor abi.
<laughs> O şeyde de videoda da onu beğendi de.
Sen bu işin pirisin abi.
Arkadaşlar şimdi gel aydınlığa gel Deniz. Yavrumuzu aldık gideceğiz. Babasını da annesini de çektik şimdi size. Yani tabii ki herkeste güzel köpekler vardır ama benim şu an hayatımda gördüğüm en güzel köpeklerin olduğu bir yerdeyiz gerçekten. Şunun duruşuna bak ya. Ne çıkıyor mu kanka? Aydınlık mı?
Ha şöyle.
Duruşa bak, duruşa. Baba baba. Güzel olacak inşallah arkadaşlar. İnşallah ölmezse.
Hayır. Arkadaşlar şimdi Sivas Erzincan arası gidiyoruz. Erzincan'a bir 90 kilometremiz kaldı. Şunun yatış şekline bakın ya. Çıkamamış, uykuda kalmış böyle. Hava çok soğuk arkadaşlar. Buz buz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine takım arkadaşlarım, ekibimden İlker ve Özcan'la beraber bir fotokapan çalışmamız var. Fotokapan çalışmamızda bugün ne yapacağız? Özcan'cığım kovanı gösterelim. Şimdi atık bal demeyeyim de yavruluydu. Kullanılmayacak, yiyilmeyecek bir bal vardı. Bir çerçeve bal vardı. Getirdik. Şimdi <laughs> Özcan, kovan da yanmıyor. Şimdi getirdik. Bunu burada balda elime daha yiyeceğim vallahi. <laughs> Şimdi getirdik, bunu buraya koyduk. Şurası, hemen şuraya bir ışık tutabilir miyiz? Bakın ayıların yolu, geçiş noktası.
Aynen şuraya.
Direkt belli zaten. Ayıların geçiş noktasında şimdi buraya balı koyacağız. Foto kapanımızı kuracağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Foto kapandaki görüntüleri tabii ki sizlerle paylaşacağız. Şimdi biz İlker'le önce bunu çakalım. Artık portatif demir getiriyoruz. Her gün bir yere kazık bırakma bıraka daha bıktık ya.
Zaten kazık girmiyor ki.
Bir dakika, foto kapan şöyle.
Bu ne yapıyor?
<laughs> Bak yavaş elime bırakma, korktum. <laughs> Ha.
Bir sakatlık çıkmadan. Ya kazmayla kazık mı çakılır Ozan abi?
Hele evde şey vardı ya, varyoz vardı.
Hiç demiyorum ben bunu sallarken bu bir fırlasa yerinde kafama gelse. Korkudan ses de çıkmıyor. <laughs>
<laughs> Seyfettin abi senin işinde bu kadar çalışmıştı böyle, kazık çakmış mıydı?
Ha demir yamuldu.
Aa, demiri bile yamulttu adam ya.
Kanka ne yapıyorsun?
Ha, dur yavaş, o elimize gelmesin.
Koptu.
Evet tamam, vur vur sen. Fotokapan arasına vururuz ya biz. Kanka yavaş, bir yerimize vurmayasın ha, korkuyorum vallahi.
Ha sıra sende.
Tamam hiç elleme, ben vururum kardeşim. Şaka yaptım, tut ya. <laughs> Alttan, en alttan tut, en alttan, en alt. Ayının geleceği varsa.
Yerini değiştirin yerini.
He?
Yerini değiştirin.
Dur dur onu bir. Bir türlü çakamadığımız şey bizim dedemiz arkadaşlar bu da.
Dedemiz. Sahip çıkalım dedeye.
Dede aç.
<laughs> Dede. İlker, senin şu yorumların yüzünden kaç tane videomu sildim?
Evet. Ay.
Ateist değil mi?
Değil.
Ateist değil misin oğlum?
Dede ateş.
Tolga 2.
Buralar koyacak mı?
Mahmut.
He?
Tolga 2. Mahmut yeni numaram diye bir şey attı. Bu ne böyle? Tolga 2. Mahmut kim?
Tolga. Arkadaşlar şimdi otokapanımızı kuruyoruz. Bakalım bu sefer bizi neler bekliyor, nelerle karşılaşacağız. Diğer sefer hep ayıydı. Yani yine ayı olacak tabii de. Ama şey, bu seferki konseptimiz farklı. Hop, olmadı mı? Bak işte öbür tarafın deliği vardı ya dede.
Heh, oradan as. Hı.
Bu sefer menüde bal var.
Buraya assana. As as.
Öyle. Dur daha kaymaz ya. Şimdi aynen dediği gibi bu sefer menüde vallahi her seferinde et var, domuz var. Ne yaparım diye.
Tamam da niye ayı oluyor? Geldi. Enayiye bak, bal koymuş hem de.
<laughs> Dolu kova be. <laughs> Ya oğlum bak kapana yalayamadık ha. Arkadaşlar şimdi koyunları bıraktık. Artık gece gittikçe gündüze doğru gidiyoruz. Gecikiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Bugün bizim diğer yoncamızı süreceğiz zaten. Kesildiği için oraya götürüyorum koyunları. Ama köpek bir tane aldım. O da Reşo. Şimdi Reşo'yu babam götürmüyor hiç. Sadece ben götürüyorum. Onun için arazinin içinde olduğu için yanına köpek bırakmıyorum. Yalnız olacak. O yüzden şimdi önde vurdu gitti. Sürüyü bırakmıyor. Yalnız olunca hiç gitmez. Açılmaz da fazla. Çünkü sürünün yalnız olduğunu biliyorlar arkadaşlar. Diğer sürülere denk gelmediği sürece sıkıntı yok. Yok öyle bak. Keçi bir tarafta kafayı almış gidiyor. Eşek bir tarafta gidiyor. Raş. Bu da sensör lamba gibi gelince yanıyor. Şurada bir koyun toplayalım. Çok uzattık.
Hava soğuk vallahi, ateş yaktım. Şu duman biraz gitsin, yaklaşacağız. Arkadaşlar hava daha yeni ısındı. Şimdi bizim tarladayız. Koyun otluyor. <laughs> Eşek bile büzüşmüş ya. Raşo! Raşo! Dostlar bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi bir sonraki videomuzda ise şimdi foto kapanı ve balı koyduk. Bakalım ayı nasıl tepki verecek, ne yapacak diye bu görüntüleri size bir sonraki videoda aktaracağız. Bundan sonra aslında birkaç videomuz daha var ama paylaşım yapmadık. Bunlarla ilgili olarak da güzel paylaşımlarımız devam edecektir. Takipte kalın lütfen. Kendinize iyi bakın.